Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm. Şimdi burada Betül e, diğer köpekleri sevecek. Dur Pablo, heyecanlanma. Pablo da bekliyor. Pablo Betül'ü tanıyor çünkü Pablo'yu çok seviyordu eskiden ama aradan iki sene geçti. Şimdi burada Betül Escobar'ı sevecek ama Ömer'in de bir köpek şeyi var. Hiç bakmıyor buraya, utanıyor.
Ömer.
Ömer'i de sokacağım oraya.
Gel.
Bu videonun sürprizi de Ömer. Gel Ömer. Bak şimdi sen köpeklerden niye korkuyorsun Ömer?
Çok fena avlıyorlar. Ondan dolayı.
Hav havlayan köpek. Hayır. Havlayan köpekten ısırmana gerek, korkmana gerek yok.
<laughs> Allah'ın köpek
Al.
Isıra da öyle.
ısırmaz Ömer.
Gel gel. Ben de gireceğim sana, gel.
Hayır. Abi aynen tamam olur. Ay ama şu minikler abi bir şey söyleyeyim mi?
Gel sen de gel. Ha.
Escobar aynı bir şey yaptı Ömer şey hareket eder köpek şey küçükler ezilebilir.
Hep yaşlanıyorum ya.
Ee, küçüğü dışarı çıkartayım ya. Küçüğü dışarı çıkar aynen.
Ay. Sese bak.
Gelin bakayım. Sen yok kutu, sen yok. Gel. Sen yok kutu.
Aa.
Gel. Gel, gel. Ha bunları alın bakayım dışarı. Küçükleri alın dışarı.
Gel bakayım bir gel bakayım sen.
Hayır. Kutu dur.
Oba. Gel sen de gel.
Al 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 hepsini al dışarı.
Gel gel. Dur bekle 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 dur bekle bekle. Gel gel. Gel gel gel.
Sen niye öyle şey?
Oba. Gel bakayım sen de.
Ay, ha bu da var ya, ha böyle tuttum bana başlar bağlama.
Ay abi.
<laughs> Ekşi galiba.
Yalandan var ya, tam bir kolpacı ya. Kolay oraya bir geçsin onlar. Evet arkadaşlar gel Ömer gel, ben buradayım, gel korkma. Bak bu kutu gel. Geç geç şey, sen de geç. Etti benim sana. Gel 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 sen de gel. Korkma, geç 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 geç.
Nasılsın? Nasılsın abla? Hoş geldin sanılmaz Ömer bu.
Ha?
<laughs>
Tamam abi tamam abi Recep abi. Recep abi ben daha daha fazla.
Ha gel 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 bir şey olmaz.
<laughs>
Ha gel gel gel. Ay kafasını vurdu.
Abi kafama vuruyor bu. Ay canım yok zaten.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam fazla. Yeter yeter tamam.
Gel gel.
Tamam fazla. Fazla samimiyet değil. Tamam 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 hadi başkasıyla oyna başkasıyla bak. Baş, tamam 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 hadi.
Buraya gel, buraya, buraya gel bir şey. Buraya gel, buraya geldim bir şey olmaz.
Tamam ben de oynama. Tamam tamam Recep abi.
Gel gel yanıma gel, yanıma gel.
Benim için zirveydi yani bu kadar.
Ha.
Tamam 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 hadi çok iyi çok iyi tamam hadi. Biraz başkasıyla oyna.
E sen abla yaslan, öyle yaslan, öyle bir şey olmaz. Yaslan, yaslan. Yaslan hadi.
Hadi. Hadi hadi. Tamam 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 da yüzüme yapma. Tamam hadi.
E, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ömer yaslansana şuraya.
Tamam güzel. Ya tamam hadi. Tamam başkası. Hadi.
Sen bak, sen ondan şey yapıyorsun bak, Betül'le hiç ilgilenmiyor. Aslında Betül'le ilgileniyor bak.
Gel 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 ama çok çok atlama tamam mı?
Ya sen orada dur orada. Evet.
Nasılsın?
Oo ter döktüm.
Nasıl köpek?
Hani Ömer nerede?
<laughs> Ömer burada değil, Ömer burada değil, Ömer burada değil, Ömer burada değil.
Ömer nerede? Ömer nerede? Gel. Esko gel Esko gel.
Aferin oğlum benim. Bu Escobar ya, bu var ya insan dostu.
Çok çok ay böyle. Hep sarıl bana. Gel gel Esko. Küçük sarıl gel. Atla atla Esko. Aferin sana. Ay aa, bu kadar değil, bu kadar değil. Annem tamam ama Escobar tamam. Ya bu gidiyor.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam hadi hadi.
<laughs> Ya bu ne diyor ya?
Tamam. Tamam tamam.
Ah bu ne?
Ya. Bunlar sinirlenmez değil mi yani?
Yo Ömer bu en, en tatlısı.
Ha, sinirlenme sinirlenme. Böyle.
Tamam tamam tamam.
O derin nefes aldığı zaman o zaman ısırabiliyor.
Tamam. Hadi hadi.
<laughs> Ömer şimdi nefes duramadı.
Lan bu kadar yeter, ben ben çıkayım şu an.
He?
Çıkayım, Recep abi tutsana şunu.
Sev onu, sev sev bir şey olmaz.
Tamam tamam. Tamam tamam. Ya tamam Betül. Ya sen tutsana şu an.
He?
Ben çıkayım ya şu an bu kadar yeter bana.
E çıkarsan
Ömer bir şey yapmıyor ki.
Sırılsıklam oldum, görmüyor musun?
Bir şey yapmıyor.
Tamam. <laughs> Şimdi ha kaçıyorum zanneder belki şey yapar.
Git bir git sen git git. Tamam git. Yok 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 git sen git.
Yok yok iyi iyi. Ha sen sev sen sev ben o arada çıksam mı?
Git Ömer git, bir şey olmaz. Escobar.
Tamam.
Git git.
e, kaçarsan öyle gidersen hemen peşinden.
İşte hayır hayır o yüzden.
Ömer bir yürü, bir şey yapmaz.
<laughs> Yok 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 yok.
Yok yürü bak.
<laughs> Sırılsıklam oldum.
Şu kolunu burada mı oldu abi kolun?
Hmm.
Hadi ya.
Şey herhalde sürttü mü? Tırnağı da gelmiş olabilir.
Ay tırnağı tırnağı olabilir.
Hani abi? Bak kimi getirdik sana.
Bir var sen tutsana ya.
<laughs> Ömer harbi terledin
Ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
sen.
Ben çıkacağım çünkü şu an.
Şöyle şöyle çömel yanına.
Çık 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 çık.
Çömel yanına. Ömer'in telefonuna bir fotoğraf çek ona.
<laughs> Aa.
Ver.
Gel gel. Gel Nursen ablaya gösterirsin bak. Dersin Recep abinin köpeğinden gel. Eğil eğil böyle bize ikimize bir fotoğraf çek.
Tamam.
Bak bak. Şöyle şöyle sarıl ana sarıl. Kutu bu de. Sarıl, sarıl. Çeksene fotoğrafını.
Abi bulamadım ki sen.
Yüzüme doğru şey yapmasın.
Ha. Ha. Bir şey olmaz, sarıl ha sarıl ha.
<laughs>
Ha.
Ya yüzüme doğru.
Hı, tamam poz verin.
Evet. Bak korkarak durma. Bak korkarak durma ha. Ha.
Çok güzel. Ömer bir baksana Allah aşkına, şundan mı kaçacaksın ya?
Ha, bana versene. Bir kutu. Ver şu elini. Ver şu elini.
Aa.
Evet, bir şey yapmaz bu. Bu yapmaz, merak etme. Bunu sev. Böyle köpek bir daha bulamazsın. Kutu bunun üstüne bir atla dur şimdi.
Çektim.
Ben onun üstüne atacağım, onu öyle çekeceksin, tamam mı?
Hayır hayır.
Tamam tamam hadi.
Gel kutu.
Ay.
Hadi bakalım.
Sen öyle sen öyle sen öyle dur, sen öyle gel gel. Sen öyle dur şimdi. Kalk kutu.
<laughs> Bayılmayayım inşallah.
Ha, sen öyle dur şimdi gel. Dur ben şimdi şey asker fotoğrafı gibi çekeceğiz.
Bayılır gibi oldum.
Sen öyle dur şimdi. Ha böyle biraz ortaya gel, ortaya gel. Ha. Kutu kalk ama. Kalk oğlum. Ya ooo.
Ömer'e kurbanlık koyun gibi.
<laughs> Şu an inanılmaz terlendim.
Bak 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 bak.
Terledim.
Ha böyle ha. Çek böyle. Ha böyle. Ha böyle. Çektin mi?
Çektim.
Böyle. Çok da güzel çek. Dur dur. Ha bu, ha bu Kur'an okuyor aşağı.
Artık kaynayan ben oluyorum. <laughs> Tamam tamam. Tamam. Ay ay ay. Recep abi. Recep abi.
He? Kalk şimdi, kalk şimdi.
Hayır hayır hayır.
Kaç kilo?
Hayır.
Kaç kilo?
Yok. Ay. Recep abi al. Şunu atsana Allah aşkına. Allah aşkına tut ya.
Tamam tamam bir şey olmaz.
Tamam tamam tut Recep abi.
Ama var ya helal olsun bak.
Recep abi. Recep abi bir şey diyeyim, benim için bu var ya inanılmaz yani.
İnanılmaz bir şey deneyim yaptı. Ay abi ne kadar terledi lan. Oh, korkma korkma.
Tamam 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 ben çıkıyorum.
Bak bu bir şey yapmaz ha. Çıkacak, tamam çıkacak.
Ben çıkıyorum. Tamam çık çıkacağım ben çıkacağım çıkacağım çıkacağım.
Al. Telefon düşürür, telefon dikkat edin.
Dur tamam Escobar. Ay anneciğim.
Sen de çık Betül, sen de çık. Aferin.
Ay dur bakayım.
Bak Ömer gördün mü? Bak ne oldu?
Ömer tövbe daha gel.
<laughs> Ömer elini yüzünü yıkamıyor. Çocuk var ya şeyden çıktı sanki. Dur dur dur. Hayır. Hayır hayır. Tamam. Baksana orada su var, orada bak.
Allah bana göster sanki.
Allah.
Şu an
Heh. Bakayım fotoğrafı.
Göster. Abi çok güzel çıktı.
Bakayım.
Ama Ömer keşke kameraya baksaydı.
Böyle can çekiyor ama kameraya baksaydın diyorsun ya.
Oğlum sen baksaydın ya kameraya. Başka daha çekmedim, bir tane mi çektin?
Bakamadım ki o an.
Abi yok çok çektim.
Aa.
Hiçbir...
<laughs> Razı olmadığım ne kadar belli. Ay.
Ay dur dur yaptım.
Gel abi burada. Burada su var, gel elini yüzünü yıka gel. Sabun da var al. Gel yıka gel.
Ömer daha narkoza gireceksin.
Ya Ömer, Ömer, Ömer'i gördünüz mü arkadaşlar?
Hayır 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 hayır.
Şimdi baron yanına sokacağım seni Ömer.
Çok güzel bir hatıraydı.
Elini yüzünü yıka da.
Tamam. Hayır.
Lütfen de olmasın.
Baronun yanına gel. Ama ne deni?
Merhaba. Ben, ben şey yapmıştım beni ama dur sana havlamayayım.
Sen herhalde Reyna seni sevmedi şey.
Bir şey kokluyor beni ama yine havlıyor bana, anlamadım onu.
O herhalde barona şey yapıyor. Bak ben de dalıyorum hesabı.
Kıskanıyor değil mi abi?
Yok baron, baron dalıyor ya, baron ona kızıyor niye dalmıyorsun insanlara diye. O da sana öyle yapıyor ki bak ben de dalıyorum hesabı sana. Ha, baron geleceğine ben burada iş hallediyorum sen gelme diyor baron, anladın mı?
Anladım.
Evet. Şimdi baronun yanına giriyoruz.
Aa kim giriyor?
Sen de.
Abi emin misin?
Gel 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 gel.
Abi dur bekle biraz, ben şey beni görseydi bu.
Gel gel gel.
Abi ne olur abi bak abi kapat abi kapat. Abi, bir şey yapsın bir buradan bana bir baksın. Hani sen sen buradayken bir kız hani susuyorsa gireyim ben yanına.
Reyna bu kim Reyna? Bu Reyna dalmaya başladı herhalde.
Aynen abi. İkisine birden şey yapamazsın sen şimdi.
<laughs>
<laughs>
O zaman Ömer de gelsin. <laughs>
Bak Reyna, bak Reyna. Hani abla? Hani abla? Hani abla?
Sen gene ona çok şey yapma. Reyna'dan ben korkmaya başladım. <laughs>
O zaman ben içeri giremem ki abi.
O Reyna benim Reyna'm ya. Aferin benim kızım. Sana böyle tutarsam o zaman dalar da normalde böyle sadece komut verince şey yapıyordu. Şimdi kendi kendine dalmaya başladı sığır.
Gel Reyna. Gel seveyim seni biraz. Gel.
Hayır hayır hayır. Tamam. Reyna o çocuk Reyna. Çocuk onları niye yapıyor? Hı? Şimdi e, Baron şey yapmak lazım. E, Baron'u çağır buradan bir e, onu da, o da gözüksün videoda.
Baron.
Çağır çağır.
Abi.
Baron gel oğlum bakayım. Bak şimdi. Gel bak hadi Baron. Hadi Baron. Gel oğlum. Gel Baron.
Bak kim gelmiş. Bak kim gelmiş bak. Bak kim gelmiş.
Aferin Baron'a. Bak seni tanıdı aman ha el iş.
Tanıdın mı?
Aman ha elini hemen çeker şey.
Tamam abi. Tanıdın mı beni bana?
Tuzak kuruyor, tuzak kuruyor.
Evet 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 hissettim hissettim hissettim.
Oğlum. Aman nasıl? Aman ha aman aman. Bak elini içeri sokma, elini içeri sokma.
Bak beni tanımadın mı? Yok yok sokmayacağım. Ama tanımadın mı beni? Gelmiştim ya ben. Abi bu tanımıyor. Pablo tanıdı beni.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Dur.
Barı.
Baron.
Yine aynı aynı sahne, ben bu sahneyi biliyorum. Ay.
Lan! Bella! Buraya gel. Ha Bella, ha Bella. Gel. Ha bunları bir içeri atalım ya. Şunları bir içeri atalım dur. Şey Betül sen şunları tutsana.
Efendim abi? Ha?
Ha bunları da onlar, onlar içeri.
Değil mi?
Tamam. Şunu tut bir, şu öbürünü tut.
Gel, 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 gel. Sen nereye gidiyorsun ya? Sen nereye gidiyorsun ya? Ha? Sen nereye gidiyorsun?
Gel gel gel.
Gel, gel, gel aman.
Lan! Lan! Ha öbürleri nerede? Tamam onları alırız. Gel.
Ömer aşiret yine etrafında toplandı.
Ya yine geldiler, durdum bu sefer ya.
Pars.
Hayır hayır.
Ömer sevsene biraz.
Hayır hayır.
Ömer bugün bayağı bir adrenalin yaşadın ya. Ömer şuraya gel.
Hayatımın şeyiydi.
Ömer şuraya gel, aynı böyle otur. Gel burada temiz gel bak. Zaten üstün başın batmış gel. Elbise var mı başka?
Var var.
Ha iyi. Bak burada Ömer, köpeklere korkmana gerek yok. Bak ben yanındayım. Bu tecrübeyi parayla yaşayamazdım.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Üstüne altmış kiloluk bir Dogo Argentini koydum.
<laughs>
Ayağa kalk, kalk, kalkamadın ama niye? <laughs> Ağır mı geldi?
O bile çok şeydi. Ben kalkacağım düşünmüyordum ilk başta. Sadece üzerinde altmış fotoğraf çekeceğimi düşünüyordum.
Atla buraya.
Sonra işte.
Bir ağırlık çöktü mü karabasan?
<laughs>
Bu beyaz masa.
Arkadaşlar şimdi Pablo'nun yanına girmek istiyor mu Pablo?
İstiyorum. Ona güveniyorum, beni ısırmaz.
Ee, iyi, ya ısırmaz da yani bazen insan şey yapıyor. Dışarıdan sevmek istiyor. Gel girelim o zaman beraber.
Abi bunların hepsi kızıyor mu böyle götüne vurunca?
Yani
Vurduktan sonra aklıma gelip sonra çekiyorum elimi ama.
yok yok. Ee, daha vurdurmuyor zaten. Pars'ın artık yaşı elli yaşına gelmiş bir adam gibi. Yani bu saatten sonra ona vurmak ayıptır. Boçi. Boçi de mantar hastalığına yakalandığı için onu karantinada çıkarmıyoruz. Ayrı çıkartıyoruz onu. Şu an orada. Boçi. Sen Boçi'yi görmedin değil mi hiç?
Hayır hiç görmedim onu.
Gel. Böyle gel.
Ama o saldırmıyor ki.
Yok, Boçi saldırmıyor. Boçi şey değil mi? Pablo'nun yanına gelin.
<clears throat> Yani hiç zannetmiyorum Pablo sevdi.
Ha?
Hiç zannetmiyorum abi. Ya Pablo çok şeker.
Gel bakayım Pablo.
Gel.
Gel kızım.
Gelin ben de.
Gel gel.
Pablo nasılsın?
Kapıyı kapatalım. Kapıyı kapatalım. Kapıyı kapat. Gel. Gel Pablo.
Ay özür dilerim, özür dilerim.
Buraya gel.
Özür dilerim, gel. Gel. Nasılsın anne? Nasılsın?
Gel oğlum. Aferin oğlum. Bu benim adamım ya. Oo, benim adamım Pablo. Gel şuraya otur. Tam şuraya otur. Oraya otur. Oraya, oraya, oraya otur dur.
Ay gel buraya.
Heh, heh.
Gel buraya.
Ha.
Nasılsın? Abi çok akıllı ya. Hemen tanıyor insanı.
Yerim seni ben ya. Adamım ya. Pablo. Şimdi e, sen bunu seviyordun yani, ben komut verdiğim zaman hemen seni tan.
Hı hı. Abi ama burada yapmayalım onu. <laughs>
<laughs> Yok yok, komut bunu burada yapmayız zaten.
Aynen ama.
Ben hatırlıyorsun değil mi o anı?
Hı hı, aynen.
Pablo şey yapmaz.
Ama şey yazanlar oldu abi, formalite icabı havladı. Sana bakarak havladı diyenler oldu.
Öyle yazanlar her şey. Adam yazıyor, tamam mı? Görmüyor. Videolardan bir şeyler görüyor, yazıyor, tamam mı? Biz şimdi biz videodan değil de kendimiz yaşayarak, tecrübe ederek konuşuyoruz. Şimdi tecrübeyle öyle zanla tecrübe bir değil. O zannederek konuşuyor. Adamdır bu Pablo. Ben bunu getiriyorum, gezdiriyorum.
Çünkü inanılmaz seviyor seni abi ya.
Artık ha, beni çok seviyor.
Bebek oldu.
Ne oldu?
Pablo gel. Bana da gel.
Bir daha Betül'ü de sev bakayım. Çağır, ha, çağır, çağır. Çağır.
Gel Pablo gel.
Pablo, Pablo.
Gel ablam nasılsın? Çok özledim bunu ya.
Ha.
Sen çok tatlısın ya. Şuna bak. Gel yat, gel yat buraya, gel yat. Gel yat, biraz masaj yapayım sana. Hı?
Aferin oğlum. Aslanım benim. Tüy döküyor çok. Ne kadar tüy oldu üstüne bak.
Ne oldu? Şey onlar yaptı. Salya salya.
Tüyünden bir şey olmaz da.
Ama beni kokluyor.
Nerede üstünü şey yapıyor ama tüy aşısını yapmışız.
Anne.
Tüy e, ağzına da kaçsa bir şey olmaz.
Hmm.
Ha, böyle fotoğraf çek bir tane güzel. Hı. Turist Ömer'le Recep Bayraktar. Öp onu öp.
Öpeyim mi?
Öp, bir şey olmaz. Sen öpebiliyorsun, öp, ben öpemiyorum. <laughs>
Öpeyim mi seni?
Aferin oğluma benim ya.
Bu ne bu sahiplen erkek kuşu mu ne bu?
Yani işte e, burada da şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani e, Pablo barınağa girdikten sonra daha uysal oldu. Yok kedi gibi oldu falan diyorlar da. Pablo her zaman aynıydı. Pablo barınağa girmeden önce de e, Betül buraya geldi. Betül'ün kucağına girdi. Burada bir tane öğretmen hanım gelmişti Antalya'dan. Daha önce hiç köpek sevmemiş bir kadın. Geldi Pablo'yu. Pablo onun da kucağına girdi. Yani Pablo kendini seven insanları çok iyi ayırt edebiliyor. Pablo e, sadece böyle hani köpeklere, her köpeğe komut verilince köpekler agresifleşir. Hemen saldırıya geçer. Biz e, ona sadece yap dediğimizi yapıyor. Bakın şu an bir şey yapıyor mu? E, bu video iki bin on dokuzda da vardı. O zaman barınağa girmiş miydi Pablo? O zaman da kedi gibiydi. Yani Pablo'yu sevebilen insana, Pablo'nun da sevdiği insana Pablo her zaman kedi gibidir. Ama vahşileşince patilerini gösterir, dişlerini gösterir yani. Bu adamdır. Bak sırasını bekledi. Sevilme sırası Pablo'ya geldi. Adam gibi burada çok kaliteli, evet.
Bu çok olgun bir köpek abi, hiç bağırmıyor böyle. Aynen.
Gerçekten karakteri de çok iyi.
Bu ne ya?
Bunu ben yerim ya. Pablo'yu bak şimdi Pablo'yu şu an bir sürü sevmek isteyen insan var. Şu an tamam mı? Ee, Pablo'yu böyle senin gibi kucağına yatırıp sevmek isteyen bir sürü insan var. Sen yatırıp seviyorsun.
Yatsa bir yatmıyor ki.
Pablo'nun Pablo'nun bir sürü seveni var.
Ne?
Yürüyüşe getirdik. Bir sürü üstü pislendi. Bembeyazdı aslında. Baksana şuralar hep şey oldu. Toprak moprak oldu.
Gel koy başına Pablo buraya gel. Gel. Koy buraya koy. Bu da orada büyük alabilir.
Şimdi sen orada onu seveceksin, tamam mı? Ben şimdi şuraya gidip oturacağım. Bak şimdi sen sev, sen sev.
Sana gelecek abi. Abi ama sen şey yapma, tamam mı?
Yok yok sen sevme de bir şey, bir şey demeyeceğim ama sen sev onu şimdi.
Tamam. Al. Hı.
Böyle bir şey ya.
Gel Pablo. Pablo piş piş piş.
Git git o sevsin seni hadi Pablo gel.
Gel.
Hadi git, git sevsin seni, git hadi. Git Pablo. Oğlum. Pablo beni seviyordu da e, şimdi daha çok seviyor. Anlıyor yani artık. Çok köpek olduğu için, tamam mı? Hep böyle kıskançlık biraz da daha fazla sevdiriyor.
<laughs> O da oturdu.
Yani hep onunla vakit geçirmemi istiyor ama olmuyor ya. Bir sürü köpeğim var ama tabii ben, bana hep soruyorlar, ben hepsini aynı seviyorum diyorum ama tabii ki herkes en çok Pablo'yu sevdiğimi biliyor.
Nesin ya?
Pablo benim ilk göz ağrım. Erdem Karadeniz'in hediyesi. Erdem Karadeniz'in kıymetli bir hediyesi. Yaşayan efsane Pablo.
Ya abi bunu gözlerinden şeyi anlıyorum yani. Beni sevdiğini anlıyorum ama işte Al Capone'dan alamadım onu ya.
Al Capone'dan alama.
Baron'dan da şu anda alamadım. Hiç beni dinlemiyor yani bir şeye odaklanmış o, o gözünün önünde canlanıyormuş gibi hissediyorum.
Şimdi ee, şey yapacağız. E, Korsan'ın yanına geçeceğiz. Korsan da çok iyi. Ama Korsan e, Pablo'nun oğlu. Yani her e, mesela babadan oğula aynı şey geçmiyor. Korsan'ın karakteri tamamen farklı. O da seveceğim bir köpek ama Pablo gibi şey değil. Nasıl söyleyeyim sana? Daha oturaklı değil yani. Daha böyle oyunu bile farklı oynuyor.
Hı.
Azmanlık yapıyor falan. Öyle değişik şeyler.
Hı.
Şimdi yavaş yavaş çıkalım buradan. Ee, geçelim şeye. Korsan'ın yanına. Video yirmi dakika oldu mu? Bu video biraz daha uzun olur. Narkoz'un videosu sana bağlı. Eğer Narkoz'un videosu Narkoz'un kafesinde Narkoz'un kafesinde on beş dakika durursa arkadaşlar Betül'e abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Narkoz'un kafesinde on beş dakika dayanırsa uzun bir zaman mı oldu ama neyse.
Abi uzun oldu biraz benim canım ne?
Tamam ben de gireceğim. Ben de gireceğim. Şimdi seni iki dakikada otobüse çeksin diyor ama.
<laughs> Otobüs.
Otobüsün ne olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Kaşkobüs?
Başka da bilmiyorum.
Hı.
Tentenisi biliyorum. Gliga'yı biliyorum. Aş aşega.
Tentelis mi? O ne lan?
Ten titremek gibi kullanıyorlar.
<laughs> Tentelis oldu değil mi?
Hı.
Evet. Çıkış yapalım. Of anam. Pablo. Teşekkür ederim Pablo. Kendine iyi bak. Şimdi bir gel bakayım. Şey. Aferin. Sen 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 sık sen sen, sen çık.
Tamam.
Aferin oğlum. Aferin benim oğluma. Tamam. Üstümde hep tüy oldu ya. Şimdi ee, Korsan'ın yanına gidelim.
Ben de geliyorum.
Gel gel. Kapıyı da kapatalım arkadan. Şöyle.
Ay buradan beni açıyorsun.
Şimdi he,
Nasılsın? Nasılsın?
bu bir korsan. Oo, benim uşağım. Gel. Korsan da çok iyi bir hayvan, tamam mı? Mesela korsan e, tedaviye falan hiç böyle tepki şey yapmaz. Rahat rahat tedavisini yap yapabiliyoruz. Bize hiç şey yapmıyor ama korsana mesela böyle kızdığın zaman e, biraz bağırırsan, üstüne gidersen ben de olsam ısırabilir yani.
Ha.
Ama tedavi için kızdığım zaman tedavi yapacağım sanki anlıyor.
Abi genç olduğu için mi böyle?
Ha?
Genç olduğu için mi böyle?
Bilmiyorum, Pablo da biraz agresifti önceden bana karşı, daha böyle ilaçlarla falan tedavi ederken ama şimdi sonradan şey oldu.
Sen ne kadar şekersin.
Bak sana karşı şey davrandı. Normalde e, biraz daha e, sert sevmek istiyor insanları. Sana hiç öyle yapmadı.
Anladım, <laughs> bu kız dayanamaz.
Korsan. Kuyruğuna bak ya. Ne olur?
Bu da inanılmaz büyümüş.
Bu evet, bu Pablo'dan biraz daha, aferin Pablo'ma. Bu Pablo'dan biraz daha büyük. Gel oğlum bakayım. Gel bakayım. Korsan gel. Gel bakayım. Gel. Şöyle.
Abi sen bunlara gel git komutlarını öğrettin mi yoksa şey mi?
Yo, anlıyorlar da geldiğince anlıyorlar. Öyle bir şey demedik yani. Geldiğince geliyor. Gittiğince gitmiyor. Öyle ya. Şimdi şöyle e, şey yap. Böyle de bir fotoğraf çek.
Hmm.
Betül'le şöyle yanında dursun ha. Eğil yanına, eğil eğil ha öyle ha.
Yani.
Ha şöyle ha. Tamam evet. Öyle e, fotoğrafları al, onları paylaşırız. Heh. Ha, bak çok güzel ha. Ha, sevsin seni, sevsin.
Dur annem dur. O. Tamam tamam öpeceksin anlıyorum. <laughs> Dur bekle. Gel.
Git öp onu, korsan.
Öp onu. Ay ben seni yerim. Aa, bu ne abi? Abi bu ne yapıyor ya?
Korsan, hayır korsan.
Ya. Abi ısırdı sanki biraz.
Bu korsan ne yapıyorsun? Gel bakayım. Gel bakayım sen. He, ısırdı mı?
Dudağım biraz şey yaptı.
O seviyor işte. Öyle sert seviyor.
Şişti değil mi şurası?
Hayır. Hayır Narko Pablo. Bu sert seviyor, sert. İşte sen
Sen ne yaptın öyle? He? Ne yaptın sen öyle?
bacağını falan sakın verme.
Yok yok abi. Yalnız dudağımın şurasını şey yaptı.
Bacağını <laughs> daha. Bir şey olmaz, bir şey yok orada, bir şey yok.
Şurada şişlik hissediyorum burada. Gel bakayım sana şöyle bir sarılayım.
Aa, öyle şeyler yapma.
Yapmayayım abi. <laughs> Ay tamam canım benim. <laughs>
Ama bak e, şey, seveceğim bir köpek. Seni sevmek, sen kaçıyorsun ondan.
Seven, aynen aynen. Götüne vursam bir şey yapmaz değil mi?
Sen de nasıl şey, vurdun ne alacaksın yani?
Öyle seviyorum ya.
Hı.
Ama sen çok şekersin.
Biraz yanaş ona, yanaş. Bari biraz şey yapsın, biraz e, sert oynasın seninle. Bir şey olmaz ya. A- alırım onu.
Gel.
Hı.
Gel.
Hı.
Yatsana yat, seni biraz seveyim yerde. Hı? Hadi yat. Yat yat. Hadi yat. Korsan yat bir korsan. Hadi yat. Ne oldu? Ne oldu?
Hı.
Yat korsan yat. Hadi yat. Hadi yat. Yat. Hadi yere yat, yere yat. Yere yat, yere yat. Yatsana yere. Nasıl bakıyorsun bana?
Hadi gel otur gel. Gel otur gel. Otur. Oğlum üstüme niye yalıyorsun sen benim?
Öyle beni de yalar. <laughs> Mesela Lady de çok yalıyor. <laughs> Korsan niye yalıyorsun? Seviyor seni lan.
Ha?
Seviyor seni. Korsan, sevdin mi Betül'ü? Hı?
Bir hav çek.
Hı? Böyle kafanızı yan yana getirin. Şey olsun.
Gel.
Şöyle getir. Şöyle getir. Şöyle dön dön dön. Ha, dön, dön, getir kafayı. Ha, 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 evet.
Korsan kadar varım herhalde.
Ha, ha. Ha, öyle öpsün öyle.
Aa! Korsan. Ama abi bu, bu biraz ısırıyormuş gibi geliyor bana.
<laughs> O ısırmıyor, ısırmıyor o.
Ay canım benim. Gel şuraya otur. Başını koy. Gel başını koy. Seni var ya yerim.
Seni buraya kafese bıraksam onunla var ya.
Seni yerim. Ne?
Seni kafese bırakıp çıksam var ya. Diyecek ki herhalde bunu bana bıraktılar.
Bir şey yapmaz. Ya. <laughs>
Bir bırak, bir dur bakalım ne yapacak. Dur.
Tamam.
Isırmaz yani.
Yo ısıracağız.
Çağır onu yanına. Çağır onu.
Aa burasında ne var onun? Şurasında ne var abi?
Orası öyle barınakta bir yara oldu. Öyle de iyileşti ama kızarıklığı kaldı.
Gel korsan.
Çağır çağır.
Gel korsan. Pişt.
Korsan.
Korsan. Gel. Gel.
Hı. Ha, dur bekle.
Gel otur gel.
Ha, bekle bakalım ne yapacak.
Gel otur. Bir şey kokmuyor ki orası.
Beni çok sevmedi herhalde. Korsan.
Gideyim mi ben korsan? E o zaman ben gidiyorum. Bay bay.
Korsan gel.
Bay bay.
Korsan bunu sevmedin mi?
Abi ama bak öyle işaret edersen bana şimdi saldırır o.
Yok saldırmaz. O bu saldırmaz ki.
Şurası.
Böyle üstüne çıkacaktı böyle.
Aa gözüne böcek giriyor.
Üstüne çıkması için dedim. Üstüne böyle kalkıyor ayağı falan.
Hmm. Gel. Hadi gel atla bir ablaya.
Hı. Gel. Gel bakayım bak.
Hani ayakları? Hani ayakları? Gel. Gel. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Hadi o balık.
Evet, kalk.
O balık. Hadi o balık. Hadi korsan hadi gel. Gel.
Dur bakalım öyle dur. Dur. Dur bakayım. Dur dur dur.
Abi bu ne yapıyor? Abi bir abi bu ne yapıyor? Gel korsan. Abi bacağımı bıraksana.
<laughs> Bacak işte diyorum sana bacağını verme ona diyorum. <laughs> Yok korsan. Bacağını vermeden dayanamıyor.
O da değil, çok iyi kavradı yani.
Bacağı çok seviyor bu. Gel gel. Korsan böyle ince bacağı ne yapacaksın? Gidiyorum. Sana bir sürü kalın bacak var burada. Çık oradan. Geç. Hadi çıkalım tamam arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu da böyle kapatıyoruz. Ee, Bu videoda Betül köpeklerimizi sevdi. Betül, korsan hakkındaki düşüncelerin nedir?
Çok tatlı, inanılmaz tatlı bir köpek. Ama biraz garip.
<laughs> İşte biraz azmanlık var onda diyorum. Pablo?
Bakışlara bak. Ya Pablo inanılmaz bir şey abi ya. Gerçekten.
Uy şu an.
Yani tarif edemiyorum.
Aferin oğlum.
İnsan gibi. Baya yani.
Biraz babana benze şerefsiz. Oo, yerim oğlum ben, yerim yerim yerim. Evet.
Ay.
Boçi ne? Boçi'yi de çıkarıldık ya.
Ömer Pars aşiretiyle oturuyordu.
Ha?
<laughs>
Pars'a baksana ya. Reis ya.
Asaleti yeter.
Aferin Pars. O Pali. Venü. Mars nerede?
Ay bakışa bak, kafaya bak.
Hani Mars? Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Yarım saat olmuş. Bayağı da uzun sürdü. Olsun. Bazen bazı videolar uzun olsun. Videoları çok uzun yapmıyoruz çünkü uzun videolar hem zor yükleniyor, bir de e, insanlar internette pahalandı ya. Sürekli paketlerin fiyatları yükseliyor, farkındayım. O yüzden daha az videolar, süresi daha az olan videolar yapıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.